Arkadaşlar iyi dersler. Bu dersimizde hücre zarının yapısının ikinci saatini işleyeceğiz. İlk saatte hücre zarının yapısına başlamıştık. Sıvı mozaik modelden bahsetmiştik. Hücre zarının lipitlerinden bahsetmiştik. Bu dersimizde ise arkadaşlar hücre zarının protein kısmından anlataraktan devam edeceğiz. Hücre zarında arkadaşlar hücre zarının yapısı biliyorsunuz fosfolipid tabakanın içinde yüzen proteinlerden oluşuyordu. Sıvı mozaik modelimize göre hücre zarımız. Şimdi proteinler arkadaşlar, hücre zarımızda bulunan proteinler. Tamam şöyle diyor bu slaytta. Temel yapıyı her ne kadar iskeleti fosfolipidler oluştursa da hücre zarının, ama fonksiyonların birçoğunda proteinler rol oynuyor. Mesela işte taşıyıcı proteinler var hücre zarında bulunan, işte aktif taşıyıcılar, kolaylaştırılmış taşıyıcılar gibi taşıyıcı proteinler var hücre zarında. Artı arkadaşlar işte reseptörler var. İşte insülin reseptörü, asetilkolin reseptörü gibi reseptörler var hücre zarında. Yani proteinler taşıyıcı kanallar olabiliyor, reseptörler olabiliyor arkadaşlar, enzimler olabiliyor. Mesela protein kinaz gibi enzimler. Ayrıca arkadaşlar antijenik yapı, hücre zarındaki proteinler antijenik yapıyı oluşturuyor. Dersin sonuna doğru zaten bunun detaylarına gireceğiz. Kan grupları bu şekilde oluyor antijenik yapılar. Bir de bu proteinler hücre zarında yapısal rol de alıyor arkadaşlar. Yani hücre zarının iskeletinin spektrin, ankrin gibi hücre iskeletini oluşturan proteinler de bu hücre membranında yer alıyor arkadaşlar. Onlara da yeri geldiğinde göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar hücre zarında bulunan proteinlerimizi de biz ikiye ayırıyoruz. İntegral proteinler ve periferik proteinler diye. İntegral proteinler arkadaşlar hücre zarını boydan boya geçen proteinler. Yani boydan boya kat ediyor hücre zarını. Bir tarafından giriyor membranın, diğer tarafından çıkıyor. Buradaki bu yay gibi gözüken, dörtlü yay gibi gözüken ve tek yay gibi gözüken proteinler integral proteinler. Yani hücre zarını boydan boya kat ediyor. Periferal proteinler ise adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar hücre zarının bir tarafında bulunuyor. Yani hücre zarını kat etmiyor, hücre zarını boydan boya geçmiyor. Sadece bir tarafında bulunuyor. Bunlara da biz periferal proteinler diyoruz. Şimdi bunların da detaylarına bakalım beraberce.
Şimdi arkadaşlar integral proteinler, yani hücre zarını boydan boya geçen proteinleri biz hücre zarının lipid membranı ile olan ilişkisine göre 6 kategoride inceliyoruz. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar tip 1 proteinler. Tip 1 integral proteinler. Bunlar arkadaşlar, bu proteinler şeklimizdeki en üstteki şekilden bahsediyoruz şu an, tip 1. Lipid çift tabakayı boydan boya kat etmiş, dikkat edin. Ve amino grubu hücrenin dışında arkadaşlar. Tip 2'de ise aynısı fakat tek fark var. Amino grubu hücrenin içinde bu sefer. Yani tip 2 integral proteinlerimiz hücre zarını boydan boya kat etmişler. Sadece amino grubu hücrenin içinde. Tip 3 proteinler arkadaşlar. Tip 3 integral proteinler. Bunlar hücre zarına bir protein, tek bir protein çok defa dolanaraktan hücre zarını kat ettiği zaman tip 3 integral protein diyoruz. Şekilde 3. şekil arkadaşlar. Yukarıdan aşağı indiğimizde 3. şekil. Tek bir protein hiç kopmadan, aralıksız vermeden, aralık vermeden zincir halinde, amino asit zinciri halinde fosfolipid tabakamızı birkaç kere, buradaki şekilde mesela 5 defa kat etmiş arkadaşlar. Biz bunlara da tip 3 proteinler diyoruz. Tip 4 proteinlerse arkadaşlar tip 3'e benziyor ama şöyle, tip 3'te tek protein defalarca kat ediyordu hücre membranını. Burada ise farklı, değişik, yani 3, 4, 5 protein her birisi tek tek kat etmişler ama yan yana bulunuyorlar. Bunlar mesela genelde iyon kanalları falan oluştururlar arkadaşlar bu şekilde. Tip 4 proteinler arkadaşlar. Bunlarsa, bu ise arkadaşlar şeklimizin en altının bir üstündeki şekil. Yani hücre membranına, yani bu lipid fosfolipid tabakaya bir kovalent lipitle tutulu proteinlerden oluşuyor arkadaşlar bu integral proteinimiz. Diğer bir proteinimiz ise arkadaşlar hem kat ediyor hücre zarımızın çift fosfolipid tabakasını hem de bir lipid çapasıyla tutunuyor. Biz buna da tip 6 protein diyoruz arkadaşlar. İntegral proteinleri bu şekilde sınıflandırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şeklimizde ise bir integral protein glikoforin. Glikoforinin yapısı çok iyi incelenmiş. Eritrositlerin membranında bulunan bir protein bu arkadaşlar. MN kan grubu denen bir sub kan grupları var. O kan grubuyla alakalı antijenik proteinler bunlar arkadaşlar. Glikoprotein, bu glikoforin. Glikoforinin yapısı incelendiği zaman arkadaşlar şöyle bir yapı gözüküyor.
Fosfolipid tabakanın dışında ve içinde amino grubu ve karboksil grubu var. Ortada ise bu fosfolipid tabakayı kat eden bir tabaka var arkadaşlar. Şimdi bu glikoforinin arkadaşlar incelendiğinde görülmüş ki glikoforin integral proteini fosfolipid tabakayla temas eden kısımdaki amino asitler non-polar amino asitler arkadaşlar. Çünkü orası biliyorsunuz non-polar yapıdaki fosfolipidlerin alifatik zincirleriyle karşılaşıyor bu fosfolipid tabakanın orta kısmı. Non-polar şekilde, yani suyu sevmeyen, hidrofilik olmayan hidrofobik kısım orası. Dolayısıyla orada da aynı şekilde non-polar amino asitler bulunuyor arkadaşlar. Bakın bu şeklimizde sarı renkle gösterilmiş onlar non-polar amino asitler. Polar amino asitler ise hücre içinde ya da sitoplazmanın dışında bulunan amino asitler. Burada glikoforinimizde dikkat ediyorsanız hücre dışındaki kısmında amino grubunda ise, amino ucunda ise karbonhidrat molekülleri de var arkadaşlar. Kırmızı renkle gösterilmiş. Demiştim ya size MN antijeninde rol alıyor glikoforin molekülümüz. Yani bu şekilde şunu anlatmak istedim bu şekilde size bu slaytla. Yani integral proteinlerimiz hücre zarına yerleşirken öyle rastgele yerleşmiyorlar arkadaşlar. Non-polar amino asitler hidrofobik, hücre zarının hidrofobik kısmıyla karşılaşıyor. Pardon. Proteinin amino ve karboksil grupları ise hidrofilik amino asitler, yani polar amino asitler içeriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci tip zar proteinlerimizden bahsedeceğim şimdi de. Onlar da periferik zar proteinlerimizdi. İntegral zar proteinler ve periferik proteinler diye ikiye ayırmıştık biz membranda bulunan proteinlerimizi. Periferik proteinlerimiz ise arkadaşlar hücre zarına tutunma şekilleriyle biz bunları da dörde ayırıyoruz arkadaşlar. Birinci grup periferik zar proteini. Bu bir sistein amino asidi ile arkadaşlar bu proteinler palmitoil yağ asitine tioester bağıyla tutunuyorlar. Şeklimizdeki en üst şekil arkadaşlar. Yani bu slaytta gören şeklin en üstündeki, yani bu proteinlerimiz periferik protein bunlar. Sistein amino asidi içeriyor. Bu sistein amino asitleri tioester bağıyla palmitoil yağ asitine bağlı. Bu yağ asidi de hücre membranına tutunmuş durumda. Hücre membranına yani bağlantılarını bu palmitoil yağ asidi vasıtasıyla yapan periferik proteinlerden bahsediyoruz. Bu birinci grubumuzda arkadaşlar. İkinci grubumuzda ise arkadaşlar Yine bir proteinimiz var. Bu protein bu sefer glisin amino asidi ile arkadaşlar mirisotil yağ asitinin amino ucuna tutunuyor. Mirisotil amino asitine glisin amino asitinin amino ucuyla tutunan periferik proteinimiz arkadaşlar ikinci tipimizde. Üçüncü tip periferik proteinimiz ise arkadaşlar periferik proteinin lizin amino asidi ile arkadaşlar farnesil, geranil denen işte 15-20 karbonlu izoprenoidlerden oluşan izoprenoidlere karboksil ucuyla tutunuyor arkadaşlar bu proteinlerimiz. Bu arkadaşlar 3 proteinimiz, yani palmitoil ile bağlanan, miristoil ile bağlanan ve farnesil geranil ile bağlanan periferik proteinlerimiz plazma zarının iç tarafında gözüküyor arkadaşlar. İç tarafında bulunuyor. Şeklimizde de görüyorsunuz, iç tarafında bulunuyor. Şimdi dış tarafta bulunan bir başka periferik proteini tanımlayacağız arkadaşlar. Bu periferik proteinimiz ise arkadaşlar karboksil ucuyla fosfodiletenomil aracılığıyla etanolamine işte oligosakkarit bağlı ve bu oligosakkarit de arkadaşlar glikozil fosfoinozitol çapalarıyla hücre membranına tutunuyor. İşte bu sonuncu bahsettiğimiz arkadaşlar glikozil fosfoinozitol çapalarıyla hücre zarına tutunan proteinlerimiz, periferik proteinlerimiz hücre dış tarafında bulunuyor arkadaşlar. Diğer önceki bahsettiğim 3 tane periferik proteinimiz hücrenin iç tarafında bulunuyordu. Şimdi arkadaşlar burada ise şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi hücrelerimizde bulunan arkadaşlar proteinler ya çok özelleşmiş olabiliyor ya da az özelleşmiş olabiliyor. Çok özelleşmiş olan proteinlere örnek olarak mesela retinada bulunan arkadaşlar rodopsin proteini. Biliyorsunuz ışığı alıyor, yani görmemizi sağlıyor bu protein rodopsin. Yani retinanın hücre membranında bulunan protein bu rodopsin arkadaşlar. Ve ne yapıyor arkadaşlar? Bu böyle özelleşmiş ki görmeyi sağlıyor arkadaşlar. Ama eritrosit membranında işte birçok protein var arkadaşlar. İyon kanalları şeklinde işte klor, bikarbonat taşıyıcı gibi değişik proteinler. Bunlar bu glikododopsin kadar özelleşmiş değil. Yani bu proteinleri, hücre membranında bulunan proteinleri böyle çok özelleşmiş ya da daha az özelleşmiş şekilde de görebiliyoruz arkadaşlar. Bu slaytta bundan bahsetmek istedim.
Şimdi arkadaşlar bir başka proteinimizden bahsedeceğim size burada, periferik proteinimizden. Bu periferik proteinimiz anneksin arkadaşlar. Hücre zarının iç tarafında, sitoplazmik tarafında bulunuyor arkadaşlar anneksin periferik proteinimiz. Ve hücrenin iç organelleriyle arkadaşlar hücre zarı arasında kalsiyum vasıtasıyla sinyal iletiminde rol alıyor arkadaşlar. Sinyal iletiminde rol alan bir enzimlerin fonksiyonunu düzenliyor. Böyle bir periferik proteinimiz bu anneksin arkadaşlar. Burada da yani periferik proteinlerden bir tanesinin fonksiyonuna örnek vermek istedim size. Anneksin periferik proteinimizin enzim düzenleyici etkisinden bahsettim bu slaytta arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ta dersin başında, yani bir önceki derste demiştim ki hücre zarını bir sıvı mozaik model olarak kabul ediyorduk. Sıvı mozaik model. Yani sıvı mozaik model akıcıydı, yani katı mozaik değil, akıcıydı. Bunun da ne şekilde oluşuyordu? Demiştim ki ben hücre zarındaki hem lipidler hareket ediyor. Lipidlerin hareketini geçen dersimizde görmüştük arkadaşlar. İşte yağ asitlerinin alkil gruplarının hareketi vardı. Fosfolipidlerin lateral hareketi vardı arkadaşlar. Bir de flip-flop hareketi vardı. Yani lipid çift tabakanın bir yüzünden diğer yüzüne fosfolipidlerin hareketi şeklinde hareketleri vardı lipidlerin. Şimdi ise zar proteinlerinin hareketlerine bakacağız arkadaşlar. Zar proteinleri arkadaşlar, bir önceki derste de bu resmi vermiştim ben size. Burada şu yapılmış arkadaşlar. Bir fare hücresiyle bir insan hücresi füzyona uğratılmış. Yani iki hücre birleştirilmiş, tek hücreye dönüştürülmüş, füzyona uğratılmış. Ve bir süre beklendikten sonra bakılmış ki farenin proteinleri insan hücresi tarafına, insan hücresi tarafındaki proteinler de fare hücresi tarafına dağılmış. Yani bu çalışma deneyi göstermiş ki bize zar proteinleri hareket halinde. Yani bizim sıvı mozaik modelimizi destekler şekilde bir deney bu arkadaşlar. Zar proteinlerinden arkadaşlar asetilkolin reseptörü daha az hareketsiz bir zar proteini arkadaşlar. Yani diğer proteinlere göre daha az hareketsiz olan bir reseptör protein arkadaşlar. Asetilkolin reseptörü. Bunu burada böyle vurgulamak istiyorum. Yine arkadaşlar bazı proteinler, mesela glikoforin, mesela işte klor bikarbonat taşıyıcısı, bunlar eritrosit membranında bulunan şeyler arkadaşlar, proteinler.
Spektrin denen eritrosit iskelet proteinine bağlı şekilde bulunuyorlar. Dolayısıyla hareketleri çok daha sınırlanmış şekilde arkadaşlar. Yani bu glikoforin, klorür bikarbonat değiştiricisi spektrine bağlı oldukları için hareketleri çok daha sınırlı. Yani yok denecek kadar az. Çünkü iskelete bağlı şekilde tespit edilmişler arkadaşlar. Sabitlenmişler arkadaşlar. Yani buradan şunu anlıyoruz. Yani hücre membranında proteinlerin hepsi hareketli değil arkadaşlar. Bir kısmı hareketli, bir kısmı az hareketli, bir kısmı da hiç hareketsiz proteinlerden oluşuyor arkadaşlar. Şimdi membranımızda bulunan, hücre membranında bulunan karbonhidratlara bakalım arkadaşlar şimdi. Biz demiştik başta hücre membranı 3 çeşit molekülden oluşuyordu. Lipidlerden, proteinlerden ve karbonhidratlardan. Lipidlerden bahsettik arkadaşlar. İşte lipidler neydi? Fosfolipidlerdi. Ondan sonra fosfolipidler, kolesterol ve glikolipidlerden oluşuyor arkadaşlar lipidlerimiz. Proteinlerimiz ise arkadaşlar integral proteinler ve periferik proteinlerden oluşuyordu. Şimdi ise arkadaşlar şeye geçeceğiz. Karbonhidratlara geçeceğiz. Hücre zarında bulunan karbonhidratları anlatacağız. Öncelikle şuna değinelim arkadaşlar. Karbonhidratlar da aynı lipidler ve proteinler olduğu gibi hücre türlerine göre dağılımında farklılık gözüküyor arkadaşlar. Mesela bu şeklimizde görelim hücrelerin plazmalarında arkadaşlar, plazmalarında yani hücrelerin dış zarlarında karbonhidrat miktarı çok bulunurken arkadaşlar mesela mitokondri iç zarında karbonhidrat hiç bulunmuyor arkadaşlar. En aşağıdaki şekilde dikkat edin. Karbonhidratı biz burada morla göstermişiz şeklimizde. Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz. Hücre membranları değiştikçe karbonhidrat içerikleri değişebiliyor. Mesela mitokondri iç zarında hiç bulunmuyor. Ama diyelim ki plazma zarına baktığımız zaman en fazla mesela eritrosit plazma zarında bulunuyor bu şeklimizdeki şeyleri karşılaştırdığımız zaman hücreleri arkadaşlar. Yani karaciğer hücresiyle ve miyelinli sinir hücresiyle eritrosit membranını karşılaştırdığımızda en fazla karbonhidrat eritrosit membranında bulunuyor. Şimdi arkadaşlar karbonhidrat içerikleri de farklı olabiliyor hücre tiplerinde arkadaşlar. Mesela eritrosit plazma membranında glikoforin proteinimizin %60'ı karbonhidrattan oluşurken arkadaşlar rodopsinde ise çok az miktarda glikoprotein karbonhidrat bulunuyor. Yani bu slayttan şunu anlayacağız arkadaşlar. Karbonhidrat da proteinlerle birleşirken genelde karbonhidratlar proteinlerle birleşik şekilde bulunuyor arkadaşlar hücre zarında.
Yani bu proteinlerin hacminin %60'ını oluşturacak kadar çok bir şekilde bulunabildikleri gibi, örneğin mesela glikoforinde, glikoforin biliyorsunuz hücre membranındaki MN antijenlerini oluşturuyordu. Ama diyelim ki rodopsinde, ki bu da görmemizi sağlıyor, retinadaki görme sağlayan protein de arkadaşlar. Rodopsinde ise arkadaşlar neredeyse eser miktarda karbonhidrat içeriyor. Tek bir hegzosakkarit içeriyor. Buradan bu slaytta da bunun altını çizmek istedim. Yine arkadaşlar hücre membranındaki proteinlerimizde bağlı bulunan bu karbonhidratlar arkadaşlar virüslerin hücrelere bağlanmasını sağlıyor. Virüslerin hücrelere bağlanmasını sağlıyor. Bakterilerin bağlanmasını sağlıyor. Lenfositlerin bağlanmasını sağlıyor. Şimdiden merak edin, gelecek hücre zarının fonksiyonunu anlatırken arkadaşlar bu slayttan da yola çıkaraktan size AIDS virüsünün yani HIV virüsünün, korona virüsünün bizi nasıl enfekte ettiğini detaylı bir şekilde hem de şekilsel olarak göstereceğim size. Şu an için bu kadar bilin yeter. Hücre membranının fonksiyonu dersinde onu detaylı bir şekilde göstereceğim size. Yani bu karbonhidrat molekülleri hücre membranında bulunan bizim enfeksiyonumuza da zemin hazırlıyor arkadaşlar. Tabi buradaki ilişkiyi kopararak da biz tedavide üretebiliyoruz. Onu gelecek derste daha detaylı anlatacağım size. İşte arkadaşlar karbonhidrat molekülleri ABO antijenlerini oluşturuyor. ABH antijenlerini oluşturuyor. Yani kan grubu antijenlerini oluşturuyor arkadaşlar. Bu kan grubu antijenleri arkadaşlar biliyorsunuz işte A kan grubu oluyor insanlar, B kan grubu oluyor, AB kan grubu, 0 kan grubu olabiliyor. Bunlar eritrositlerin, trombositlerin ve vasküler endotel hücrelerinin yüzeylerinde bulunuyor bu kan grupları arkadaşlar. Kan grubu antijenleri. Şimdi bu ABH kan grubu antijenlerinin yapısına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunların yapısında bir H antijeni var. Hepsinde ortak olarak. H antijeni burada görüyorsunuz. Ortadaki şeklin ortasındaki H antijen. Orada işte galaktoz var. N-asetil galaktozamin, galaktoz. Bir de fukoz var arkadaşlar. Bunlar işte proteine bağlı. Buna arkadaşlar bu H antijenimize biz galaktozu bağladığımız zaman B kan grubunu elde ediyoruz. N-asetil galaktozamin bağladığımız zaman da A antijeni taşıyor kişimiz yani. Dolayısıyla kan grubunun arkadaşlar bu hücre membranlarındaki proteinlere bağlı olan bu karbonhidrat molekülleri oluşturuyor arkadaşlar. Burada da detayını verdim.
Başka kan gruplarımız da var arkadaşlar. Subkan grubu diyoruz biz bunlara. Nadir kan grupları. Mesela I antijenleri arkadaşlar. Ayrıca P sistemi antijenleri arkadaşlar. Bunlar işte subgruplar. P sistemi antijenleri sfingolipid tarzında arkadaşlar. Yani seramite bağlı sakkaritlerden oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde kan gruplarını ve subkan gruplarımızı arkadaşlar karbonhidrat moleküllerinin periferik ya da işte integral proteinlerine bağlanmasıyla oluştuğunu görmüş olduk arkadaşlar. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.